İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden ve son haftalarda çıkış yakalayan Vanspor, ligin 26. haftasında 19 Şubat Cumartesi günü saat 13'te Serik Belediyespor deplasmanında Serik Belediyespor'la karşı karşıya gelecek. Serik Belediyespor maçının zorlu geçmesi bekleniyor sevgili izleyiciler. Moraller Vanspor'da yerinde, Vanspor'da hedef sahadan galibiyetle ayrılmak.
Müsabakasını kaybetmeyen bir Afjet Afyonspor var.
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden ve son haftalarda çıkış yakalayan Vanspor, ligin 26. hafta maçında 19 Şubat Cumartesi günü saat 13'te Serik Belediyespor ile karşılaşacak.
İç saha Kralı Oktay. Meleklerini süratli bir kanat
Vanspor son haftalarda çıkışıyla puanını 40'a yükseltti ve playoff yarışında iddialı olduğunu gösterdi. Serik Belediyespor maçının zorlu geçmesi beklenirken morallerin yerinde olduğu Vanspor'da hedef sahadan galibiyetle ayrılmak.
Mithat Onur. Bravo Onur.
Ancak ev sahibi ekip de yukarı doğru tırmanış gerçekleştirmek istiyor ve geçtiğimiz hafta zorlu deplasmanda ligin iddialı takımlarından Bodrumspor ile berabere kalarak potansiyelini ortaya koydu. Vanspor Futbol Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Avcı, hedeflerinin bir üst lige çıkmak olduğunu söyleyerek Nisan ayının sonunda Vanspor bir üst lige çıkacak ve ligler bittiğinde güneş bizim için doğacak dedi. Turgutlu Spor maçının geride kaldığını, maçın zor geçtiğini ancak iyi bir mücadele ile kazanıldığını dile getiren Başkan Avcı, taraftarların desteğine de özel teşekkür ettiğini söyledi. Vanspor taraftarlarının üzerine düşeni fazlasıyla yaptığını vurgulayan Avcı, takımımızın motivasyonu için taraftarlarımız en üst düzeyde desteklerini sunuyorlar. Tüm taraftarlarımıza taraftar gruplarımızın nezdinde teşekkür ediyorum. Bundan sonraki maçlarda da kendilerinden beklentimizin daha yüksek olduğunu da bilmiş olsunlar. Bizler Vanspor Kulübü yönetimi özellikle bir hedef koyduk ve bizler bu hedef doğrultusunda emin adımlarla ilerliyoruz. İnşallah 30 Nisan itibariyle Vanspor bir üst lige çıkmış olacak ve biz bunun için elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Yönetim kurulumuzdaki bütün arkadaşlarımızın bir koldan emek veriyor, gayret ediyor, takımımızın iyi yere gelmesi için her türlü fedakarlığı yapıyor. İnşallah bu ligin sonunda bu güneş bizim için doğacak ifadelerini kullandı.